Hakk'ın terazisi bilesin şaşmaz. Şaşarsa insanın mizanı şaşar. Kendini bilenler haddini aşmaz. Aşarsa dirliği, düzeni şaşar. Yücelik ondadır, kulunda değil. Hakkına razı ol, saygıyla eğil. Kudreti ezeli sanma ki bağıl. Kuşkuya düşenin izanı şaşar. Hak nedir bilmeyen düşünmez niçin? Sıratı iplemez kul hakkı için. Zihinde bir gedik açar ya lakin, meclisi, azası, kızanı şaşar. Edebi kışlayan böyle bir alem, sittin sene olmaz, çöker vesselam. Dersini almadan oynarsa kalem, edibi, yazarı, ozanı şaşar. Çıkmasın yolundan bir kez doğrusu, gıybete meyleder karın ağrısı. Hatırla dokunsa dosta çağrısı, övgüsü, kelamı, bezeni şaşar. Erdemoğlu bilir, ona ne şüphe. İzzetinefiste en büyük cephe. Özre mi çatalım, sakın deme he. Kibirli, düşkünü, sazanı şaşar. Sözün özü, vicdanın rehberdir, nefsini eğit. Doğrunun izinde ömrünü öğüt. Yokluğa göçmeden varlığın dağıt. Neslinde çoğalır, çağları aşar. Ardından gelenler insanca yaşar.